Var mıyız ki yok olmaktan korkalım? Vatan sana minnettar Zekeriya abi. Seni çok seviyoruz. Doğum günün kutlu olsun. İyi ki doğdun.
Seni çok seviyorum Zekeriya abi.
Doğum günün kutlu olsun abicim. Bu vatan sana minnettar. Seni çok seviyoruz.
Doğum günün kutlu olsun Zekeriya abi.
Doğum günün kutlu olsun Zekeriya Zencirli.
Doğum günün kutlu olsun Zekeriya Zencirli.
Doğum günün kutlu olsun Zekeriya Zincirli. Doğum günün kutlu olsun Zekeriya Zencirli.
Çıkan çatışmada şehit olan piyade uzman çavuş Zekeriya Zencirli.
Çıkan çatışmada şehit düşen 26 yaşındaki uzman çavuşumuz Zekeriya Zencirli.
27 yaşındaki piyade uzman çavuş Zekeriya Zencirli şehit düştü.
Gül bahçemde güller soldu, topraklar kan ile doldu. Kerbela'da.
Zekeriya Zencirli. Anlat kardeşim.
Oğlum, gözün aydın, bak günler geldi oğlum. Kuzum, kuzum. Gözün aydın kuzum.